Hani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte netmaster modem resetleme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte netmaster modemin arkasındaki reset düğmesini bulun ve yaklaşık yedi saniye boyunca basılı tutuyorsunuz. Reset için beklediğinizde bu sayede netmaster modeminizi resetleyebilirsiniz. Yani onu aslında e, fabrika ayarlarına ne diyelim döndürmüş olacaksınız. Önemli olan buradaki işte reset düğmesini bulmaktır. yedi saniye boyunca basılı tutmanız gerekiyor. Herhangi bir kürdan ya da ataç olabilir. Bunlarla birlikte içerisinde özellikle işte siyah e, ne diyelim e, küçük bir reset düğmesi yer alacaktır netmaster modeminizin. Bununla birlikte reset atabileceksiniz. Sadece altı yedi saniye basılı tutmanız yeterli olacaktır. Bu sayede netmaster modeminiz resetlenmiş olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.